Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada kendinizi geniş bir evde görmeniz, geniş bir yerde görmeniz arkadaşlar bakın. Bu rüya dünya hayatınızın genişleyeceğine işaret eden bir rüyadır. Ev, evler, bulunduğunuz bina sizin dünyanızdır. Eğer geniş bir binadaysan, genişçe bir binadaysan dünya hayatında genişliğe, yani genişlikte nasıl olur? Maddi ferahlığa ulaşacaksın, maddiyata ulaşacaksın, eline para geçecek, rahatlayacaksın, sıkıntılardan kurtulacaksın. Ne dedik? Evler, rüyadaki evler sizin dünyanızdır. Dar, kötü, küçük bir ev görürseniz sıkıntınız devam edecek ya da sıkıntıya uğrayacaksınız. Maddi gücünüz azalacak. Ev büyükse iyidir, ev küçükse kötüdür arkadaşlar. Çünkü ev rüyaları sizin dünyanızdır ve maddi sıkıntınız olmaz. Maddi sıkıntıyı yaşarsınız geniş evde kendinizi görürseniz. Sadece görmeniz yeter. Satın almanız, yani bulunduğunuz yerin geniş olması falan çok iyidir. Ama arkadaşlar küçük yerde görürseniz bu iyi değildir. Maddi sıkıntıdır. Efendim görüşürüz, hoşça kalın.